İşaret geldi. Sert vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Adem. Adem Gökçe'nin golüyle Alanyaspor Galatasaray karşısında öne geçiyor. Maçın yirmi üçüncü dakikasında. Aydın sıyrıldı şimdi. İçeride iki oyuncu. Burak, Burak sırtı dönük, Burak yerde ve karar penaltı. Galatasaray penaltı kazanıyor otuz birinci dakikada. İşte bir kez daha izliyor. Burak geliyor. Burak geliyor. Burak vuruyor ve top ağlara gidiyor. Bir bir eşitlik var maçta. İşte kaleci Kadir'in uzanamayacağı. Semavi. Pası offside yok Can. Gol pozisyonunda vuruyor ve top ağlarda. Alanyaspor bir kez daha öne geçiyor. kırkıncı dakika. Güzel paslarla geldi Alanyaspor. Can burada Hakan Balta'dan sıyrılıyor. Engin. Engin'in pası bomboş, bomboş Aydın bu kez atıyor. Aydın bu kez atıyor. Durumdaydı. Bu kez golü kaçırmadı Aydın. İşte golün gelişimi. Burak. Engin geriye iyi çevirdi. Aydın'ın gol. Engin köşe vuruşunu kullanıyor. Selçuk vuramadı kafayı. Emre. Emre'nin ortası Engin, Engin'de gelişme süper şut direkt Elmander. Elmander Galatasaray öne geçiyor üç iki. elli yedinci dakika. Johan Elmander'in golü. İlk pozisyonda bakın Engin'in şutuna o açıdan belki de yapılabilecek en iyi vuruşu yaptı Engin ama direğe takıldı. Elmander'in takibi ve topun ağlara gidişi. Riera'dan şık bir çalım. Riera, Riera çalımlarla gidiyor. Ceza alana girdi. Elmander bıraktı. Aydın bomboş Aydın. Çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol. Aydın kendisinin ikinci takımının dördüncü golünü attı. İşte bakın nasıl attı. Riera harika getirdi topu. Elmander çok iyi düşündü. Bıraktı Aydın'a. Aydın da topuk pası Emre'ye. Emre nefis bir top attı. Riera kale boş ve Riera Galatasaray'ın beşinci golünü atıyor. altmış dördüncü dakika öne çıkıyor. İşte bakın Emre nasıl bir pas attı Riera'ya.
Emre'nin asisti biraz zorlandı. Şimdi Selçuk. Emre aldı topu. Elmander bomboş. Elmander. Elmander. Galatasaray yarım düzine gole ulaştı. Elmander kendisinin ikinci, takımının altıncı golü oldu. Emre böylelikle bir asist daha yapmış oldu. Gerçekten ikinci yarıda oyuna